Aracın meni gözüküyor.
Neyi?
Meni gözüküyor aracın.
Men.
Hı hı.
Aa.
Aracın meni gözüküyor. Aracın meni gözüküyor.
Neyi?
Meni gözüküyor aracın.
Men.
Hı hı.
Aa.
Tabii.
Niye?
32. Maddeden meni var.
Aylardır bilmiyorum. Arabaya ilk gün biniyorum. Ne öğreniyorum? Cico trafikten men olmuş. Ne kadar bir beygir artışı olabiliyor? Burada çıkartalım mı 106 GT'yi? Muhakkak bekliyorum yorum. Bakımı yaptık, motorun duruşu değişti yemin ediyorum ya. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün başlıktan da kapak fotoğrafından da gördüğünüz üzere artık Cico'nun vakti geldi arkadaşlar. Uzun zamandır yazıyorsunuz abi Cico videoları ne zaman gelecek, Cico videoları ne zaman gelecek ve Cico'ya ne oldu diyorsunuz. Çünkü birçoğunuz Cico'yu sattığımı falan da düşünenler var. Çünkü yolda da bana çok soruyorsunuz. Abi Cico ile video gelmiyor, Cico'ya ne oldu diyorsunuz. Cico arkadaşlar bizlerle birlikte. Şimdi bugün Cico'yu tekrardan ayağa kaldıracağız. Ama kaldırabilmemiz için öncelikli olarak arkadaşlar Rex'le bir aküsünü tekrardan şarj edip hemen sonrasında sanayiye gideceğiz ve Cico'yu komple bir bakıma sokacağız arkadaşlar. Yani bugün Cico'nun bakım günü arkadaşlar. Bakıma sokmamız lazım çünkü Cico'ya güvenmiyorum. Aylardır yatıyor. Bujileri de dahil birçok şeyini düzenlemeye çalışacağız. Hadi bakalım arkadaşlar, videoya geçelim. Videoya başlamadan önce like tuşuna basmayı, daha fazla Cico'nun videosunu, 106 GTI videosu için like tuşuna basmayı, aşağıdan kanalıma abone olup beni 2 milyon abone yapmayı unutmayın. Hadi bakalım video başla.
Hepsi Burada'nın tam not alan karne hediyelerinde peşin fiyatına tam 9 taksit fırsatını kaçırma.
Umarım araba gelmez. Kamerayı ezmez. <laughs> Evet. Bir yaklaşalım Cico'ya. Tamam. En son egzozu açık unutmuşuz. Araba zor gazlıyor. Neyse egzozu kapatalım. Benzinimiz de az bu arada. O yüzden birazcık şarj olsun. Ondan sonra yola çıkalım. Artık sökebiliriz. Bir 5 dakika oldu arkadaşlar. Şöyle artıyla başlayalım hemen. Şunu da sökelim. Bunu da alalım. Bu arada Cico inanılmaz pis arkadaşlar. Önce bakımını yaptırayım, sonra da yıkayacağım zaten. Bu arada arkadaşlar bir şey dikkatimi çekti. Acayip böyle bir pis bir kurum atıyor. 106 bilenleriniz varsa bak burayı da yapmış, gördünüz mü? Acayip, bunu özellikle ilk çalıştığında yapıyor. Neyse bu arada <laughs> arabanın ne kadar pis olduğunu camdan anlayabilirsiniz. Arabanın her yeri öyle, rengi hiç belli olmuyor. Kamerada biraz daha renkli görünüyor ama aslı bu kadar renkli değil. Jantların halinden de anlarsınız. Jantlara bakın. Gerçi bu jantlar o kadar hızlı pisleniyor ki arkadaşlar. Direkt balata tozları yapışıyor. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Güzel bir bakımımızı yapalım. Arabayı bir kendine getirelim.
Ah be, canına kurban. Direksiyon çok ağır. Tabii kamerayı da almamız lazım. Kamera bize lazım. <laughs> Önce benzin alalım, ışığımız yanıyor. Yolda kalmayalım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. İnsan gerçekten 106 GTI'yi özlüyor. Binince daha çok anlıyorsun. Ayrı bir havası var. Oturuşundan gidişine kadar. Ya uzun zaman olduğu için şimdi mesela ayrı bir heyecanla tekrardan biniyorum arabaya. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. <laughs> Aklıma geldikçe bayağıdır bu arabayla ilgili konuşmadığım için. Arkadaşlar bir ara hurdalarla ilgili bir teşvik çıktı biliyorsunuz. Yani 106 GTI'nin da ilgilendiği bir modellerde arkadaşlar hurdaya çıkarabiliyorsunuz arabayı ve güzel de para alıyorsunuz ve sıfır alacağınız arabalarda çok güzel bir ÖTV indirimi alıyorsunuz. Diyorum ki kendi kendime böyle bir şey yapayım mı arkadaşlar? Size de sorayım. Böyle bir fırsattan yararlanayım mı? Vereyim mi hurdaya? Ha? Hurdaya çıkartalım mı 106 GTI'yi? Yazın yorumlara. Ya araba beni neşelendiriyor biraz. Tek sıkıntım şu anda direksiyon arkadaşlar. Direksiyon yine deli gibi, kalas gibi ağır. Bakalım halledeceğiz onu da. Ayar oluyorum bu olaya ya. Diyeceksiniz ki ne oldu? Ne oldu abi diyeceksiniz yine. Hemen söyleyeyim. Deposunu açabilmem için anahtarı kullanmam gerekiyor. Arabayı stop ettirmem lazım. Arabayı stop ettirirsem de arabanın tekrardan çalışmama ihtimali var. Abi deniyorum vallahi, inşallah çalışır ya.
Abi yapacak bir şey yok ya. Zaten onu açmadan yakıt veremeyeceğiz. Yani denesen de denemesen de yakıt alacağız.
Çalışmıyor ya.
O zaman yapacak bir şey yok abi.
Benzin alayım da birinden çekeriz. Allah kahretsin. Kaldık ya. Çıldırırsın ya, çıldırırsın ama. Bir dayımızdan bulduk. Hemencecik çekiyorum abi. Abi hemen basıp alıyorum. Okey. Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Abi vur abi. Vur abi. Vur abi. Eyvallah. Amcamız sağ olsun. Yardımcı oldu bize.
Her şeyi çekiyorsunuz değil mi?
Öyle abi, işimiz bu. <laughs> Abi görüşürüz. <laughs> Görüşürüz abi, çok sağ ol. Evet arkadaşlar. Abi teşekkür ederim tekrar. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Mahmut aradı şimdi, neredesin abi diyor. Arabadan bir ses geliyor lan. Allah Allah. Ulan hep heyecan. Hep bu arabanın işte en büyük, en kötü yönü de bu arkadaşlar. Sürekli bir heyecan yaşıyoruz. Garip bir heyecan yaşıyoruz. Arkadaşlar bu arada arabada uğultu geliyor. İşte böyle bu araba böyle abi. Arabaya binersen de sorun çıkartıyor. Uzun süre binmezsen de sorun çıkartıyor. Anlamıyorum yani. Neden yani? Şu an mesela uğultuyu niye yapıyor bu araba bilmiyorum. Bir yerden bir uğultu geliyor fandan bak. Duyuluyor mu bilmiyorum, size geliyor mu? Bir uğultu var. Anlamıyorum. Polisimiz çeviriyor beni. Öne, okey. Arkadaşlar şimdi ne oldu diye soracaksınız. Hemen size göstereyim. Arabanın tekrardan aküsünü şarj ettirmem lazım. Niye? Tam yola çıktım. Arabayı şarj ettik biliyorsunuz. Yola çıktık. Şu an arkadan göstereyim size şöyle polis otolarını.
Polis çevirdi. Hatta ben de kayıttayım diye polise de konuştum sizlere de. Kayıtta değilmişim meğerse. Polis çevirdi. Polis çevirince istop ettim arabayı haliyle. Unuttum. İstop edince kaldık. Polisler şimdi araba arıyorlar bana. Aküyü şarj edeceğiz tekrar.
Aracın meni gözüküyor.
Neyi?
Meni gözüküyor aracın.
Men.
Hı hı.
Aa.
Tabii.
Niye?
32. maddeden meni var. Artık cezayı Air'den mi yedi, cam filmden mi yemiş? 2024'te. 10. ayın 10'u olması lazım.
Allah Allah.
Tabii bilgin olsun, Air'den vesaire bir şeyden yenmişse öyle bir durum varsa aracın bağlanır, haberin olsun.
Aa. Onu ne yapmam gerekiyor? Ceza mı ödemem lazım?
Yap ya şöyle, cezası bilmiyorum.
Cezası mı var yani? Anlamadım. Bilmiyorum ki hiç buna ben.
Cezası yazılmış daha önce. Ola ki bir ne derler ona şeyi varsa yemişse araç bağlanır, haberin olsun.
Öyle mi?
O yüzden söylüyorum tabii.
Öyle mi? Arkadaşlar bir arkada bir taksi şoförü bulduk. Tekrar şarj ediyoruz. Meni var he? Allah Allah, bilmiyordum işi. Bana mail de gelmedi mesela.
Ceza yazılmış, bununla ilgili men koyulmuş. Muhtemelen belki egzozdan tabii trafikten men gözüküyor.
Yani trafikten meni mi var diye koymuş.
Şöyle size bir süre verilmiş. Atıyorum cam filmden yazılmış. Cam film araçta yok şu an. Cam filmden yazılmış.
Evet.
Siz bu meni kaldırmamışsınız. Şimdi meni kaldırmadığınız için ola ki yarın bir gün aracı satmak istediğiniz zaman noterden problem yaşarsınız. Araç içinde men gözüktüğü için.
Ha. Anladım. Bakalım ne yapacağız ya. Abi hemen takıyorum. Abi sen onu tak, hemen çalıştırayım gitsen. Evet, çalıştırdık arkadaşlar. Bu arada hemen göstereyim şimdi, inanmazsınız. Taksici abimiz geldi. Burada da polis otolarımız var. Şöyle göstereyim. <laughs> Çevirmede tekrardan kaldık. Çalıştırdık. Abi sağ ol, teşekkür ederim. Şöyle hemen kamerayı da şöyle kurayım, geliyorum. Kolay gelsin. Arkadaşlar. Ulan kaputu kapat. <laughs> Hadi kolay gelsin abi. Arkadaşlar hep sıkıntı görüyorsunuz. Ay sırf sıkıntı yani bizim işler. Neyse gidiyoruz. Yalnız arabaya men çıkmış arkadaşlar. Arabaya 10. ayın 10'unda men çıkmış. Şu an bir ceza gibi bir şey varmış üzerinde. Yani ben şu an arabayı satmaya kalksam arabada sıkıntı yaşıyormuşum. Men edilmişim. Ne alaka hiç bilmiyorum. Ulan şu arabayı bindiğim zaman aksiyon başlıyor hayatımda ya. Ulan özlemişim be. Ulan vallahi billahi, vallahi billahi özlemişim şu arabayı ya. <laughs> Nabzımı yükseltti yine. Hayatta beni hayatta tutuyor. Survivor yapıyor beni ya. 106 GTI. Ulan çok enteresan ya. Neyse hadi geliyoruz. Evet, Mahmutcuğumun yanına geldim. Evet. Pilot Oto kardeşim. Memo gel. Oğlum direksiyonum arızalı, dönmüyor ki. Dönmüyor. Arkadaşlar vakit geldi. Gidiyoruz bakıma. Ay. Arabada da hala Çin'den aldığım ürünlerin poşet çöpleri var ha. En son o videoyu çekmiştim bununla. Bak arabadaki uğultuyu duyuyor musun?
Evet.
O yeni çıktı o. Yoktu öyle bir şey, yeni çıktı. Evet arkadaşlar, bakım vakti geldi. Cico'yu içeriye alıyoruz şimdi. Bakımına başlayacağız. Bu arada Cico biliyorsunuz trafikten ben şaka gibi bir şey yani. Aylardır bilmiyorum. Arabaya ilk gün biniyorum. Ne öğreniyorum? Cico trafikten men olmuş. Çıldırırsın.
Aç kaputu kral. Furkan hocam nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sağ ol. Uzun zaman oldu. En son yazın.
Bayağı oldu abi, gelmedi.
Ha?
Bayağı oldu gelmedi.
Bayağı oldu aynen.
En son
O gün bugündür araba yatıyor ya otoparkta.
yatıyor mu?
Şimdi Furkan hocam, ben arabayı aldığım günden beri hiçbir şey yaptırmadım neredeyse. Bir kere sanki bir şeyler yaptık ama yağını değişmiş olabiliriz. Onun dışında hiçbir şey yapmadım 2 senedir. Bir de arabada soğukken araba gaz kesiyor. Bir de sen şey demiştin, bujileri falan da değişiriz falan demiştin.
Aynen abi.
Biraz ateşleme sistemini de bir hareketlendirelim. <laughs> Yaza doğru da ufaktan belki bir şeyler yaparız ya. Zaten acayip yağ döküyor alttan.
Bakalım abi kaçak
Felaket bir yağ dökme olayı var. Mahmut Bey.
Evet abi. Nedir durum?
Vallahi güzel. Açtık motoru. Şimdi yağını falan değişeceğiz.
Bujileri falan da değiştirelim.
Tabii tabii bujiler olmazsa olmaz abi.
Tabii tabii.
Ateşleme sistemi adı üzerinde.
Ateşle abi yarışacağız. <laughs>
<laughs> Karter tıpasını açıyoruz arkadaşlar. Oradan yağ akacak şimdi.
Oo, bayağı kötüymüş abi ya.
Yağ baksana oğlum bu ne? Simsiyah. O da filtre değil mi?
Evet abi.
Yağ filtresi. Oo, o da akıyor. Evet kral ya, mene olmuş trafikten araba. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Bir trafiğe gitmem gerekiyormuş.
Neyden men oldun abi?
Bilmiyorum ki, satarken falan sıkıntı çıkar dedi. Filmden men etmişler ama arabada hiç film takılmadı. Öyle diyor. Ama bence onlar tam anlayamadı ama.
Arabanın emniyetinden bile film yok.
Film dedi ama emin değildi onu derken.
Onlar da
O yağ filtresi çıktı arkadaşlar bakın. İşte bu. Arkadaşlar bakın bujiler burada, ilk ateşlemeyi yapan kardeşim. Arkadaşlar Royal Service'teyiz biliyorsunuz Ümraniye'de. Mahmut'u zaten hepiniz tanıyorsunuzdur. İlla ki Mahmut gelen giden oluyor mu?
oluyor oluyor olmaz.
Oluyor değil mi? Furkan da aynı şekilde.
Kanada kaç kişi aramış abi?
4-5 kişi arada bilgi aldılar.
Vallahi iyi süper. İyi iyi süper. Abi böyle insanlar bulmak zor. Gerçekten. Çünkü her insanın arabasını güvenemiyorsun kral. Ben de şimdi öyleyim. Ben şimdi hiç tanımadığım bir sanayiye... Şimdi Ümraniye'de oturuyorum. Hiç kimseyi tanımıyorum. Nasıl geleceğim buraya abi? Kime geleceğim bilmiyorum.
Tabii tabii bilemezsin ki abi.
Ben buraya ilk size geldim. Kimin sayesinde geldim?
Özcan Usta.
Özcan Usta'nın sayesinde geldim. Oradan oraya, oradan oraya. Bak bir dünya her işimiz burada görülüyor. Çok şükür. Evet. Bujiler çıktı. <laughs> Bujiler kimin ne halde?
Bobinler.
Belki de ateşleme yok arabada.
Yok abi bak zaten bu patlak zaten bantlamışlar bunu.
Vallahi mı? Bir şey soracağım. Arabanın gidişini değiştirir mi bu?
Değiştirir abi.
Vallahi. Oğlum bu ne, yanmış mı? Bu bantlamışlar.
Bu daha önce yırtılmış abi.
Bant atmış.
Ateşleme dışarı kaçırmasın diye.
Bunu mu değişeceğiz biz?
Bobin değişecek abi. Ya da şu pimponlar satılıyorsa tek değiştirelim onları.
Değişecek mi? Değişelim abi. Yapacak bir şey yok. Bujiyi alıyoruz arkadaşlar. Bakın buji dediğim şey bu.
Bak bunda zaten bu gözde fazla yağ yok. Etrafında yağ var. Bu bujiler yanmış zaten abi.
Yanmış baksana, simsiyah. Yalnız var ya arabayı bayağı değiştirir ha bunlar.
Bak abi. Yağ gördün mü? Ateşleme kaçırdığı için kenarlarını yakmış. Yani bunun bobin bujin değişecek abi.
Değiştirelim abi, ne var ne yok.
Bunlar değiştikten sonra sen ondan sonra arabanın gidişini çalışmasını gör abi.
Gerçekten mi?
Evet.
Baksana abi hep yanık dipleri ya.
Gördün abi.
Oo.
Zaten bu basınç kaçırmış abi. Bu buji büyük ihtimal gevşek kalmış.
Mustafa Usta. Mustafa Usta temizlik yapıyor arkadaşlar.
Ya boğaz kelebeğinden değil abi. Şu havalandırma yağlama şeyi var burada.
Zaten o sökülmüş galiba değil mi kelepçesi?
Evet. Bu zaten bu hortum bunun hortumu değil. Buraya bir tane hortum alalım. İki tane de kelepçeyle takalım abi.
Tamam. Süper.
Abi bujilerin geldi bak orijinal.
Vallahi bujiler geldi mi?
Orijinal istedik bujileri.
Çok iyi. Ha Peugeot aynen. Aha da size buji arkadaşlar. Buji bu. Ateşleme bu. Bakın şurada görüyor musunuz? Çakmak gibi ucu zaten. Bak şöyle yakınlaştırayım. Çakmak gibi ucu. Buradan ateşliyor işte kardeşim. İşte yağ filtresi de bu arkadaşlar.
Bize getir ama.
Az önce zaten çıkartmıştık. Hepiniz gördünüz. Birazdan bunu da takacağız. Ha bak arkadaşlar bu arada hortumu aldık. O şurada vardı ya hava kaçıran.
Normal olması gereken bu. Yağ geldiği için şey olmuş. Şişmiş hep.
Arabanın yalnız bence gidişinin bir tık bayağı bir değişeceğini düşünüyorum değil mi? Çok değişecek, bayağı bir kötü çünkü. Sesi falan da değişir yalnız ha. Evet. Sapa sağlam oldu arkadaşlar bakın. Filtreyi takacağız galiba. Biz bu arabayı şeye soktuk, dyno'ya soktuk, 135 çıktı. Bu haliyle soktuk. Bu kadar eksik parçalar, işte bujilerin hali ortada falan. Bir sıfırladıktan sonra gidip sokayım mı dyno'ya? 5 verse bile bizim için güzel abi. İzleyicinin de anlaması için güzel bir video olabilir. Bir dyno'ya sokayım ben bunu. Motor yağımız da gelmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu da birazdan dolduracağız. Arkadaşlar bu arada gerçekten o dyno muhabbetini yapayım mı? İstiyorsanız yaparım. Güzel bir içerik olur bence. Hem bir bakımın gerçekten bu spor arabalarda özellikle ne kadar fark ettirdiğini de hep birazdan görürüz. Önceki dyno testini de veririm sizlere, gösteririm. Bu dyno testine de gideriz. Hatta Yankı ile Selma'yı da alırız. <laughs> Öncekindeki gibi kız kaçıran muhabbeti vardı, hatırlıyorsunuz. Shorts'ta yapmıştık onu. Dyno'yu bir sokalım bakalım. Sadece bakımda, yani adam gibi bakımda yağları değişmiş, bujileri değişmiş, işte çeşitli biliyorsun işte hortumlar falan da değişti. Hortumlar falan çok arızalıydı. Bakalım oradan sonra ne kadar bir beygir artışı olabiliyor. Hem bunu da sizler görmüş olsunuz. Muhakkak yorumları bekliyorum bak. Bak muhakkak bekliyorum yorum. Tamam mı? Bujileri takıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hemen şunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz İstanbul malum sanayi. Arabalarımızı hepimiz çok seviyoruz. Dolayısıyla böyle insan arabasını emanet etmeye korkuyor ustalara. Bu ustaları zaten anlatmama gerek yok. Yıllardır bir aradayız. Furkan hocamla da geçen yazın tanışmıştık. Burası Royal Service arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Sizler de arabalarınızı güvenli bir şekilde arkadaşlar emanet edebilirsiniz. Ben de hep şey söylüyorum böyle gittiğim yerlerde sevdiğim kardeşlerimin yanında oluyor genelde bu. Buranın %5'i benim arkadaşlar. Geldiğinizde %5 indiriminizi unutmayın. Tamam mı, söylemeyin. Gelirseniz eğer. Öyle yani. Hadi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Bujileri taktık. Şimdi bobini bekliyoruz. Bobin de gelecek. Ondan sonra çok bir işimiz kalmayacak zaten.
Arkadaşlar bizim plakalık biraz adi. Tutmuyordu plaka zaten, içeri doğru girmiyordu. Şimdi Furkan Usta sağ olsun buraya gelen bir arabadan kalan bir güzel kaliteli bir plakalık var. Onu takacak. 10 numara.
Şey yapıyorlar.
Oo, cillop gibi oldu ya. Diğerinde çift taraflı bant olduğu halde tutmuyordu biliyor musun? 10 numara oldu şu an. Eline sağlık. Bobinimiz geldi arkadaşlar. Eski bobin burada. Ulan bu da bayağı ağır bir şeymiş ha. Ben bunu plastik bir parça sanıyordum. Bunu inşallah fiyatı da ağır değildi Seyfullah Usta.
Hafif hafif.
<laughs> Baksana eski haline bakın arkadaşlar. Geldi bunu dyno'ya sokma şimdi ya. Bobine bak, cillop gibi oldu arkadaşlar. Karterin tıpayı takıyoruz. Şimdi yağını dolduracağız. Yeni yağ dolduracağız. Ustamız dedi ki hazır dedi, değişiyoruz madem abi dedi. Su kapağı, radyatörün kapağını da değiştik. Bakar mısınız şu eski haline? Paramparça, pas tutmuş bir şeyler olmuş. Bunu da değiştik. Çiçek gibi. Radyatörü dolduruyoruz suyla. Antifrizli su koyuyor. Sağ olsun Furkan Ustam. Burada yeni kapağımız. Evet arkadaşlar, motorun yağını dolduruyoruz.
Tamam, sana zahmet.
Okey. Aynen, motor yağını da koyduk kral. Sen yokken neler yaptık. Bak bak kapağın güzelliğine bak. Artı bir beygir. Evet, arabamızı indirdik arkadaşlar. Bak şu arabanın çalışışına bak, çalışmasına. Oğlum yani var ya, bakımı yaptık, motorun duruşu değişti yemin ediyorum ya. Eyvah.
Bobin yanlış olabilir diyor abi.
Bobin mi? Evet, yeniden deniyoruz. Arkadaşlar aküye bir takviye yapacağız. Aküden olabilir. Evet. İşte araba. Eski araba böyle kral. Bakım yapıyorsun, çalışmıyor araba. Bobin şüphesi var arkadaşlar. Bobini değişeceğiz. Eski bobinle bir daha deneyeceğiz. Bakalım. Aldı bobinden. Yalnız araba var ya, hırıltılı çalışmaya başladı ha. Psikopatlık var arabada ha. Ne diyorsun?
Fazla beygir mi verdik? Ne yaptık acaba?
Ya bilmiyorum abi, araba bir horul homurdanıyor yani. Patlamaya hazır bomba gibi yemin ediyorum.
Bas Yasin.
Bas Yasin. Bujileri de mi deneyeceğiz kral?
Tel varsa tel.
Eski bujileri temizliyoruz. Arkadaşlar eski bobini takıyoruz. Eski bujilerle deniyoruz tekrardan marşı.
Bas.
Aa evet. Arkadaşlar şimdi durumu hemen size kardeşlerim kısaca bir özetleyeyim. Bobin bir tık farklı, buji de bir tık farklı geldi galiba. Ustamız söylemişti zaten başta da. Şimdi tekrardan yenileri gelecek. Tekrar takacağız ve devam.
Arkadaşlar yeni bobin geldi. Bujilerimizi taktık, yeni bujilerimizi yerleştiriyoruz şu anda ve marşa basıyoruz. Hadi bakalım. Bas. Bas kral bas, çalışsın, ateşlesin. Eyvah. Araba abi eski araba kabul etmiyor. Yeniliği kabul etmiyor abi araba. Vallahi etmiyor, billahi etmiyor. Şimdi eski bobini takıyor. Bobinde hata var mı yok mu ona bakacağız. Bas.
Lan yok, alacağım zaten her halükarda onu.
Abi bobin niye? Ya Seyfullah. Arkadaşlar biraz işimiz uzayacak. Bobinde sıkıntı var. O yüzden şimdi Mahmut'la mekana dönüyoruz. Mahmut'un arabayla doğru Yankı'yı almaya gitmem lazım. Yankı çok yakın burası. 1 kilometre falan uzaklık var aramızda. Yankı'yı hemen alayım geleyim. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, Yankı'yı aldım. Yankı'yı da getirdim. Sanayiye gidiyor Yankı da ilk defa. Tam bir sanayi çocuğu ya. Tam var ya, kusursuz. <laughs> Arkadaşlar bu 106 GTI bobini değilmiş. 1.4 göndermişler bize. Şimdi GTI'yi de bulamıyoruz değil mi Mahmut Hocam?
Aynen, siparişle gelecek abi.
Siparişte gelecek. Yarın bizde olacak. O yüzden şimdilik yeni bujilerimizle eski bobini takıyoruz. Yarın da yeni bobini taktıktan sonra bir dyno'ya sokarız.
Aynen.
Yankı dyno'ya gireceğiz ha. Bir kere yapmıştık geçen sene, hatırlıyor musun? Hani böyle arabayı bir tekerleğin üzerine çıkardık da gaza basıyorduk. Araba durduğu yerde gaza basıyorduk. Hatırladın mı? Veriler vardı böyle ekranda. Bak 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 bak. Ta şu an var saat gibi çalışıyor. Ben de geleyim mi? Yankı 2 dakika bekler misin beni burada? Tamam 2 dakika bekle. Araba gazlayacağız. Sen rahatsız olursun şimdi. Tamam bekle abinin yanında Furkan'ım. Yalnız çok patlatıyor biliyor musun? Oğlum bu ne lan? Acayip patlatıyor araba. Bu kadar patlatmıyordu bu araba. <laughs> Bir şey oldu. Bekle. Araba gazlayacağız. Sen rahatsız olursun şimdi. Tamam bekle abinin yanında Furkan'ım. Yalnız çok patlatıyor biliyor musun? Oğlum bu ne lan? Acayip patlatıyor araba. Bu kadar patlatmıyordu bu araba. <laughs> Bir şey oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun... Oğlum bu ne lan? Acayip patlatıyor araba. Bu kadar patlatmıyordu bu araba. <laughs> Bir şey oldu. Evet arkadaşlar. Bekle. Araba gazlayacağız. Sen rahatsız olursun şimdi. Tamam bekle abinin yanında Furkan'ım. Yalnız çok patlatıyor biliyor musun? Oğlum bu ne lan? Acayip patlatıyor araba. Bu kadar patlatmıyordu bu araba. <laughs> Bir şey oldu.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Kral çok teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.
Tam bitiremedik ama yarın
Furkan Reis, asıl sen bitirdin, çok sağ ol.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Bobin kaldı arkadaşlar. Bobin için yarın geleceğim. Onu muhtemelen videoya çekmem. Ama ne yapacağım? Bobinden sonra arkadaşlar arabayı dyno'ya sokacağım. Bakacağız bir bakımda bile bir fark ediyor muymuş, etmiyor muymuş? Dyno'da bir görelim.
görelim aynen.
Vallahi ben çok merak ediyorum.
Çalışması bile fark etti zaten abi.
Ama şu anda öyle. Arabada rolanti bile böyle arkadaşlar normalde hareket halinde kıpraşıyordu.
Tabii.
Şu an düz duruyor.
Evet.
Ya onu fark ettim ben de. Şu an yankı olduğu için çok basamam. Çok da test edemem ama başka bir gün işte dyno'ya sokacağız ya hemen hemen çok yakın bir günde. O zaman bakarız. Öyle yani arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Uzun zamandır bekliyordunuz. Videoyu beğenmeyi, aşağıdan kanalımıza abone olun.